Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Bybit borsasında satışı yapılacak olan 7700 tane Tezos blok zincir ağında bulunan Redbull Azuki NFT'lerine nasıl kayıt olabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Burada daha önceden bu Bybit NFT'lerine nasıl katılındığını anlatmıştım. Bunun için ön kayıt şartı isteniyor. Whitelist. Bunun için şu sayfadan pre-register butonuna basmanız gerekiyor. Sonra bastıktan sonra claim now şeklinde şu şekilde gözükecek. Sonrasında 19'u 20'si arasında whitelist kazananlar, yani burada pre-register yapanlar, ön kayıt yapanlar burada claim hakkı olduğu görünecek. Sonrasında da 20'sinde claim yapıyor olacağız. Yani 20'si pazar günü olması lazım. Evet, pazar günü claim yapıyor olacağız. 20'sinde de Formula 1 Abu Dhabi yarışı var. Redbull şampiyon oldu. Bununla alakalı bir NFT satışı olacak. Azuki'nin sanırım şu 8494 numaralı NFT'si de Bybit Redbull aracının üzerinde olacak. Bu şekilde Bybit borsasında hesabınız varsa buna ön kayıt yaptırmayı unutmayın. Hesabınız yoksa da açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Burada mint fiyatının 0 olduğunu görüyoruz. Şimdiye kadar katıldığım NFT mintlerinde mobil uygulama üzerinde hep bir donma oldu. Alabildiklerimi hep web sitesi üzerinden aldım ben. Yine web sitesi üzerinden deniyor olacağım. Bir yoğunluk olduğundan dolayı almama ihtimali de oluyor. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.